on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ve Milli Mücadele'nin yüz ikinci yıl dönümü dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi Malatya İl Başkanı Enver Kiraz ile birlikte partililer kanal boyunda bulunan Atatürk Anıtı'na gelerek çelenk sunumunu gerçekleştirdiler. Çelenk sunumu sonrasında bir açıklama yapan Enver Kiraz şunları söyledi.
Ülke işgal altındayken Mustafa Kemal Atatürk'ün Bandırma vapuruyla Samsun'a çıktığı ve Ulusal Kurtuluş Savaşımızı başlattığı gün bugün. on dokuz Mayıs aslında bu ülkede çok büyük anlamlar ifade ediyor. on dokuz Mayıs bu ülkede her şeyin temellerinin atıldığı gün aslında. Meclisimizin bin dokuz yüz yirmide açılmasının altında on dokuz Mayıs'ın temelleri var. Gençlerimize bayram olarak armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yüz ikinci yılında bir kez daha saygıyla, minnetle anıyoruz. Aynı zamanda bu toprakların vatan olması noktasında her karışını kanlarıyla sulayan ve bugüne kadar bu vatan topraklarının emanet edici şekilde korunmasını sağlamak için canlarını seve seve veren bütün şehitlerimizi bir kez daha saygıyla anıyoruz. Bugün geldiğimiz noktada on dokuz Mayıs ruhunu hep birlikte o bağımsızlık, özgürlük ruhunu yaşatmaya devam ediyoruz. Bu ülkedeki bütün unsurlar nasıl bir araya gelip on dokuz Mayıs'ta gençlerimizin dörtte biri şu anda işsiz durumda. Üniversite gençlerimizin birçoğu işsizlikle boğuşuyor. Bu karamsarlık, karamsar tablo içerisinde de aslında son dönemlerde çok konuşulan bir Z kuşağı ortaya çıktı. Ve o Z kuşağı her şeyi takip eden, her şeyi bilen, siyasetçileri yakından izleyen, gerçekten önümüzdeki dönemde Türkiye'nin rotasını belirleyebilecek, Türkiye'nin geleceğine imza atabilecek, geleceğini belirleyebilecek bir Z kuşağı var. Ve biz o Z kuşağına Cumhuriyet Halk Partisi olarak herkesten daha çok inanıyoruz, daha çok güveniyoruz.